Merhaba arkadaşlar, Örgü Sepeti kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlere yine güzel bir model göstereceğim. Battaniye modeli. Şimdi bu şekilde zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincir çektikten sonra ilk yaptığımı bu şekilde tığımı batırarak şöyle bir halka oluşturuyorum. Sonra 1, 2, 3 zincir çekerek ikili trabzan yapıyorum halkanın içerisine. Zincirle beraber 2 sayıyoruz trabzanımızı. Şöyle 3 ve 4. 4 tane trabzan yaptıktan sonra 1, 2, 3 zincir çekerek aynı yere yine trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Sonra yine 3 tane zincir çekerek bu şekilde 4 4 trabzanlar yapacağız. 2 tane daha. Yani 8 tane yapacağız. Ben hep 3 tane yaptığımız için burada şaşırmışım. Yani 3 tane yapmışım fark etmeden. Tekrardan söktüm ve dördüncüyü de bu şekilde tamamlayarak yine 3 tane zincir çekiyorum ve tam zincirin tepesinden kaydırma tekniğiyle birleştiriyorum. Bir zincir çekerek sabitliyorum ve ipimi kesiyorum. Bu şekilde bir kare motifimiz olacak. Şimdi ikinci sıraya geçiyorum. Farklı bir renk ip kullanıyorum. Önce ilmek yapıyorum. Sonra şöyle herhangi bir köşeden şöyle başlıyorum. Önce ipimi sabitleyip aradaki ipi sıkıştırarak 2, 3 zincir çekiyorum. Tığ başına dolayarak yine trabzan yapıyorum. Bugün tığımda bir aksilik var. Her zamanki yaptığım gibi olmuyor. Sürekli takılıyor. Şimdi 3 tane trabzan yapmış olduk zincirle beraber. Şimdi arasında 1, 2 zincir çekiyoruz. İsterseniz bunu 1 olarak da yapabilirsiniz zincir sayısını. Çünkü bir sonraki sırada 1 olarak, yani aradaki sayıyı 1 olarak düşüreceğiz, yapacağız. Şimdi 3 tane daha trabzan yaptıktan sonra bakın şu 4 tane trabzanın üzerine 4 tane sık iğne yapacağız. Yani tığın başından dolamadan şu şekilde sık iğnemizi yapmış oluyoruz. Kaydırdığım için bu ipi dibinden şöyle kesiyorum.
Şimdi hemen alttaki ikinci trabzanın tepesine yine sık iğne yapıyorum. Diğerine bu şekilde. Sonrasında yine bakın boşluğun içerisine 3 tane trabzan yapıyorum. 2 tane zincir çekiyorum buradaki gibi. Tekrar tığın başına dolayarak bu şekilde yine 3 tane trabzan yapıyorum. Sonrasında şöyle her trabzanın tepesine burada kaydırma tekniğiyle birleştirdiğimiz yere tığımı girdirmek yine zor oldu. Dediğim gibi böyle bu videomda biraz tığla cebelleşiyorum. Ya artık elimi sıkma tuttum. Tığım girmiyor. Şöyle alttaki trabzanların üzerine sık iğne yapıyoruz. Boşluklara ikili trabzan yapıyoruz. Alttaki trabzan sayısına göre 4 tane sık iğne, boşluklara 3 3 arasında 2 zincir çekerek trabzan yapıyoruz. 6 tane. Şimdi aynı şeyleri yaptığım için burayı biraz hızlandırdım. Hatta şöyle sonrasında yine boşluğumuza 3 tane trabzan, 2 tane zincir, 3 yaptım galiba. Sonra yine 3 tane daha trabzan. Bu modeli arkadaşlar, yani benim gibi böyle artan iplerinizi yaparak değerlendirebilirsiniz. Bakın şöyle ipimi açıyorum. Tam yetti, tam denk geldi.
Ve böylece birleştirerek bu sıramızda tamamlamış olduk. Bir zincir çekerek şöyle ben artık kalan ipim bu şekilde oldu arkadaşlar. Dediğim gibi artan iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Küçük küçük motifler zaten çok büyük değil. Her sırada da farklı bir renk kullandığımız için yani ip değerlendirme modeli olarak çok güzel bir model. Tabi dilerseniz de rengarenk iki renkli olarak da kullanabilirsiniz. Şöyle herhangi bir yerden bu sefer altta hani kenarlarda şu boşluklara sık iğne yapmıştık, trabzan yapmıştık. Şimdi bu sıramızda sık iğne olarak devam ediyoruz. Şimdi şu artırma yaptığımız köşelerdeki 3 trabzana bu şekilde 3 tane sık iğne yaptım. Şimdi şu 4 tane trabzanın üzerine 4 tane alttaki sık iğnenin üzerine 4 tane trabzan yapacağım. Bakın. Yani tam tersini uygulamış oluyoruz bu sıramızda. Trabzanın üzerine sık iğne, sık iğnenin üzerine trabzan yapıyoruz. Şimdi 4 tane trabzan yaptıktan sonra devamında 3 tane zincire kadar bu şekilde trabzanın üzerine sık iğne yapmış oldum. Şimdi köşeye geldiğimde bir tane sık iğne, şöyle ikinci sık iğne. Siz dilerseniz bunu bir tane yapabilirsiniz. Yani 4 tane yapmak yerine 2 tane yapabilirsiniz. Arasına bir zincir çekerek 2 tane daha sık iğne yaptım. Sonrasında devamında gelen 3 trabzana da sık iğne yapıyorum. Köşeler sık iğne bu sıramızda. Şu ortadaki kenar kısımlar, alttaki sık iğnelerin üzerine trabzan. Şöyle 2, 3, 4. Sonrasında bakın yine burada bir cebelleşme işlemimiz var. Yani aslında herhangi bir yerden de tığımı girdirebilirdim. Ama illaki inat ettim. Buradan kaydırma tekniği yaptığım yere şöyle sık iğne yapmaya çalıştım. Tığım da tabi ucu kalın olduğu için biraz zor girdi. Şimdi buralarda da yine sık iğne yapıyoruz.
Ve köşelere, yani boşlukların olduğu yere 2 tane sık iğne yapıp bir tane zincir çekiyoruz. Yine 2 tane sık iğne yapıyoruz. Alttaki 3 trabzanın üzerine de 3 tane sık iğne yapıyoruz. Trabzanın üzerine sık iğne, sık iğnenin üzerine trabzan şeklinde bu sıramızı da tamamlamış olduk. Şimdi köşeden başlamamıştık başladığımızda. Şimdi köşeye geldiğimizde 2 tane sık iğne, bir tane zincir, yine 2 tane sık iğne yaparak kaydırma tekniğiyle birleştireceğiz. Yine burada bir <laughs> takılma işlemimiz var. Siz tabii benim gibi böyle takılmayabilirsiniz. Takılabilirsiniz. Neyse, bu şekilde sıramızı tamamladık. Böyle de çok güzel bir motif oldu. Kullanabilirsiniz küçük küçük motifler halinde. Ama devam edeceğiz şimdi. İki sıramız daha var. Yine farklı bir renk ipimizi aldık. Şöyle herhangi bir yerden rastgele şöyle bir ipimi sabitliyorum. Sonra bir zincir çekerek hemen yanındaki trabzanın üzerine sık iğne yapıyorum. Yani bu sıramızda ister alttaki trabzan olsun, ister sık iğne olsun, hepsinin üzerine bu şekilde sık iğne ile devam edeceğiz. Köşeye geldiğimizde önce bir sık iğne yapıyoruz. Sonra bir zincir çekiyoruz. Tekrardan sık iğne yaparak köşeye iki tane sık iğne yapmış olduk. Sonra devamındaki gelen, dediğim gibi sık iğneye sık iğne, trabzana trabzan. Bakın burada çok takılmasın tığım diye altından girdirdim, yine takıldı. Bugün bir aksilik var üzerimde. Sonrasında sırasıyla bütün sıramızı sık iğne ile devam edeceğiz. Köşeye iki tane, arasında bir tane zincir çekerek sık iğne yapıyoruz ve sıramızı bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi farklı bir renk ip alıyorum yine. Bu sıramız biraz daha farklı.
Zaten modelimizin bütün güzelliğini veren şekli burası. Şimdi çok uzatmamak adına köşeden bir önceki yerden şöyle köşeyi de göstermek için herhangi bir yerden sabitledim. Sonra iki tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Sonrasında şöyle normalde ikili trabzan yapıyoruz ya. İki tanesini aynı anda değil de şöyle 3 ilmeği aynı anda şöyle çekiyoruz. Yani buna yarım trabzan deniyor. Sık iğne gibi değil, trabzan gibi de değil ama bu trabzandan biraz daha kısa olduğu için, sık iğneden biraz daha uzun olduğu için yarım trabzan deniyor. Tabii değişik şeyler söyleyenler de var. Şimdi köşeye geldiğimizde bir tane sık iğne, bir tane zincir, pardon sık iğne dedim, yarım trabzan, bir tane daha yarım trabzan. Sonra devam ediyoruz. Alttaki her sık iğnenin üzerine şöyle yarım yarım trabzanlar yapacağız. Ta ki şu orta kısma gelene kadar. Şimdi bakın şöyle şu alttaki 4 tane mavi trabzanlarımız vardı ya. Bunun şu ikincisine ve üçüncüsüne şöyle üzerindeki gelen sık iğneye devam ediyoruz. Şöyle tığımıza iki defa ipimizi doluyoruz. Sonrasında alttaki ikinci trabzanı şu şekilde kendisine alarak arasından, yani arkasından ipi geçirerek şöyle üzerine üçlü trabzan yapıyorum. Yani ikişer ikişer çekerek iplerimi 3 defa da çekiyorum. Üçlü trabzan yapmış oldum. Sonra tekrar bakın burada tığınızın hani biraz daha sıkı tutun ki en sonki ilmeğiniz biraz daha gevşek oluyor. Onun için görüntü kirliliği olmasın. Başta tutarken bakın şuradan bahsediyorum. Düzgün dursun. Sonra arkasındaki iki tane sık iğneyi atlayarak, yani buraya zaten trabzan yapmış olduk. Onun için onları atlıyoruz ve devamında yarım trabzan yaparak şöyle devam ediyoruz. Şöyle burayı şuraya kadar tekrar gelene kadar devam edelim. Şimdi bakın köşelerde iki tane trabzan yaptık, yarım trabzan. Tığımıza iki defa doluyoruz. Alttaki bakın şurayı iki defa tığımıza doladık. Üçüncü Pardon, ikinci trabzanımızı alarak 3 defa da çekiyoruz. Tekrar 2 defa doluyoruz. Üçüncü trabzana kendisini alarak 3 tane, yani 3 defa da çektiğimiz üçlü trabzan yapıyoruz. Şu arkasındaki 2 tanesini atlayarak hemen devamında şöyle yarım trabzan şeklinde etrafını çeviriyoruz. Köşeye geldiğimizde bir trabzan, yarım trabzan, bir zincir, bir trabzan olarak devam ediyoruz. Ve bu şekilde motifimizi tamamlamış olduk. Birleştirme tekniğini kaydırarak gösterdiğim için tekrar tekrar göstermedim. Arka kısmı da bu şekilde oldu. Yapımı gayet kolay. Şöyle farklı renkleri kullanarak yapabilirsiniz. Yapmak isteyenlere şimdiden